Siz veya çocuğunuz hangi meslekte başarılı ve ünlü olabilirsiniz? Burcunuzun mesleğinizle ilişkisi var mı? Bu soruların cevaplarını bulacaksınız. İyi seyirler. Michel Gagol'ün yaptığı incelemede on bir meslekte başarılı ve ünlü olmuş kişilerin horoskoplarında benzer gezegen konumları tespit etmiştir. Araştırmasını istatistiksel olaraktan daha anlamlı seviyelere taşımak amacıyla horoskopu otuz altı sektöre ayırmıştır. Bazı gezegenlerin bazı mesleklerde aynı bölgelerde bulunduğu sonucuna ulaşmıştır. Dolayısıyla bu bölgeleri şekilde taralı alanla gösterilen yerleri pozitif bölgeler olaraktan isimlendirmiştir. Yaptığı araştırmaların sonuçlarını şekildeki grafikteki e, gibi göstermiştir. Burada normal olasılık seviyesi daire şeklinde kesikli çizgilerle görülmektedir. Kırmızı okla gözüken işaret. İncelenen gezegen ise devamlı çizgiyle gösterilmiş ve sarı işaretlerle, sarı oklarla gösterilen yerlerde anlamlı sonuçlar olduğu, yani normal olasılık seviyesinin üstünde ve altında olan bölgeleri anlamlı sonuçlar olan bölgeler olarak bize ifade etmiştir. Mavi okla gözüken, yani normal olasılık seviyesiyle daire ile kesikli çizgilerle ifade edilen daire ile devamlı çizgiyle ifade edilen ilgilen, ilgilenen gezegenin grafiği arasında birleşme olduğu yerlerde anlamsız sonuçlar olduğu anlaşılmaktadır. Yine horoskoptaki yükselen ve alçalan aksları beyaz oklarla gösterdiğimiz gibi bize e, şekillerde ifade etmiştir. Öncelikle doktor ve bilim insanlarının horoskoplarında Mars, Satürn ve Jüpiter gezegenlerini incelemiştir. Soldaki şekilde Mars, sağdakinde de Satürn gezegeni için elde edilen sonuçları görmektesiniz. Bu iki meslekte bu iki gezegen Gagol'ün pozitif bölgelerinde anlamlı sonuçlar göstermiştir. Ayrıca bu iki meslek için Jüpiter gezegeninin incelemesinde Gagol'ün pozitif bölgelerinin dışında kalan bölgelerde bu gezegenin bulunduğu tespit edilmiştir. Sonuçta sizin çocuğunuzun veya horoskopuna baktığınız kişinin e, Gagol'ün pozitif bölgelerinde Mars ve Satürn gezegeni bulunuyorsa yüzde doksan beş güven seviyesinde, yüzde beş anlam seviyesinde e, incelediğiniz horoskopun sahibinin doktor ve bilim insanı olma olasılığı bulunmaktadır. Şampiyon sporcuların horoskoplarında Mars gezegeni incelenmiştir. Yine bu gezegenin e, Gagol'ün pozitif bölgelerinde anlamlı sonuçlar verdiği görülmektedir. Bu sporcuları beş alt gruba ayırdığında e, bisikletçi, takım sporcusu, boksör, e, sürücü ve diğer sporlar olaraktan gene hepsinde Mars gezegeninin Gagol'ün pozitif bölgelerindeki konumlarını koruduğu görülmüştür. Sizlerin de incelediğiniz horoskoplarınızda Mars gezegeni Gagol'ün pozitif bölgesinde bulunuyorsa sporcu olma olasılığı fazladır.
Meşhur asker ve komutanların Mars ve Jüpiter gezegenleri horoskoplarında incelenmiş. Soldaki şekilde Mars, sağdaki şekilde de Jüpiter gezegeni inceleme sonuçlarını görmektesiniz. İkisinde de iki gezegen içinde bu meslektekiler Gagol'ün pozitif bölgelerinde bu gezegenler bulunmaktadır. Bu grup e, askeri lider ve kahraman olarak ayrıldığında da yine Mars ve Jüpiter gezegeni için Gagol'ün pozitif bölgelerinde bu gezegenler konumlarını korumaktadırlar. Sonuçta pozitif bölgelerde Mars veya Jüpiter gezegeni e, ilgilendiğiniz kişinin horoskopunda bulunuyorsa bu kişinin askeri lider ve kahraman olma olasılığı yüksektir. Meşhur politikacıların horoskoplarında Jüpiter gezegeni incelenmiştir. Jüpiter gezegeni de Gagol'ün pozitif bölgelerinde anlamlı sonuçlar bu meslek için verdiği görülmektedir. İlgilendiğiniz horoskopta Jüpiter gezegeni pozitif bölgelerde ise ilgilendiğiniz horoskopun sahibi kişinin politikacı olma olasılığı yüksektir. Meşhur aktörlerin horoskoplarında Jüpiter gezegeni incelenmiştir. Bu kişilerin horoskoplarında da Jüpiter gezegeni Gagol'ün pozitif bölgelerinde anlamlı sonuçlar vermiştir. Yine incelediğiniz horoskopta pozitif bölgelerde Jüpiter gezegeni bulunuyorsa incelediğiniz horoskop sahibi kişinin aktör olma olasılığı yüksektir. Meşhur ressamların horoskoplarında Mars ve Satürn gezegeni incelenmiş. Bu iki gezegen de Gagol'ün pozitif bölgelerin dışında kalan bölgelerde anlamlı sonuçlar verdiği görülmüştür. Dolayısıyla ilgilendiğiniz kişinin horoskopunda Mars ve Satürn gezegeni sağdaki şekilde gözüktüğü gibi kırmızı e, yıldızla gösterilen bölgelerde bulunuyorsa ilgilendiğiniz horoskopun sahibinin ressam olma olasılığı fazladır. Meşhur müzisyenlerin horoskoplarında Mars gezegeni incelenmiş. Yine aynı şekilde Gagol'ün pozitif bölgelerin dışındaki bölgelerde bu gezegenin bu meslek sahibi kişilerin horoskoplarında bulunduğu görülmüştür. Müzisyenler ve ressamlarda Mars gezegeni incelendiğinde ikisi için de Gagol'ün pozitif bölgelerinin dışında bu gezegenin bulunduğu görülmektedir. İncelediğiniz horoskopta Gagol'ün pozitif bölgelerinin dışında sağdaki şekilde kırmızı yıldızla gözüken bölgelerde Mars gezegeni bulunuyorsa ilgilendiğiniz horoskopun sahibinin müzisyen olma olasılığı yüksektir. Meşhur gazetecilerin horoskoplarında Jüpiter gezegeni incelenmiş ve bu meslekte e, Jüpiter gezegeninin gene Gagol'ün pozitif bölgelerinde anlamlı sonuçlar verdiği görülmüştür. İncelediğiniz horoskoptan Jüpiter gezegeni pozitif bölgelerde bulunuyorsa incelediğiniz horoskop sahibi kişinin gazeteci olma olasılığı yüksektir.
sekiz yüz yirmi altı yazarın horoskoplarındaki Mars ve Satürn gezegeni incelenmiş, ressamlar ve müzisyenler için bulunan sonuçlara benzer sonuçlara ulaşılmıştır. Mars ve Satürn gezegeni eğer şekilde gördüğünüz kırmızı yıldızlı bölgelerde bulunuyorsa ilgilendiğiniz horoskop sahibi kişinin yazar olma ihtimali yüksektir. beş yüz otuz dokuz Hollandalı şirket yöneticisinin horoskopunda Jüpiter ve Mars gezegeni incelenmiş, anlamlı sonuçlara ulaşılamamıştır. Bu kişiler içerisinden girişimci olan iki yüz iki kişilik grup ayrıca incelendiğinde ve Mars gezegeni açısından incelendiğinde girişimci ruh taşıyan iş adamlarının gezegen, e, horoskoplarında Mars gezegeninin Gagoli'nin pozitif bölgelerinde anlamlı sonuçlar verdiği görülmüştür. Dolayısıyla Mars gezegeni ilgilendiğiniz kişinin horoskopunda Gagoli'nin pozitif bölgelerinde bulunuyorsa bu kişinin girişimci bir iş adamı olma olasılığı yüksektir. Askerler ve müzisyenlerle ilgili bir karşılaştırma yaptığımızda şekilde gördüğünüz gibi kırmızı okla gözüken kesikli çizgi askerleri göstermekte ve sarı okla gözüken devamlı çizgi müzisyenlerin grafiğini göstermektedir. Bu iki grafiği incelediğimizde Mars gezegeni açısından askerlerin horoskoplarında Mars gezegeninin Gagoli'nin pozitif bölgelerinde bulunduğu, fakat müzisyenlerin e, horoskoplarında ise bu gezegenin Gagoli'nin pozitif bölgelerinin dışında bulunduğu çok net olaraktan gözükmektedir. Bilim insanları ve sanatçılar için Satürn gezegeni gene aynı şekilde karşılaştırılmış ve şekilde e, kırmızı okla gözüken ve kesikli çizgiyle gösterilen grafik bilim insanlarını göstermekte. Sarı okla gözüken ve devam çizgiyle gösterilen grafik ise sanatçıları göstermektedir. Bu ikisini de incelediğimizde gene bilim insanları için Satürn gezegeninin Gagoli'nin pozitif bölgelerinde bulunduğu ve sanatçılar için ise Gagoli'nin pozitif bölgelerin dışında bulunduğu, tamamen bu iki meslekte bu gezegenin farklı yerlerde bulunduğu gözükmektedir. Bu grafik bize Descartes'in sanatçılığın ruhu geometrinin ruhuna karşıdır sözünü çok net olaraktan ifade etmektedir. Önceki yansıdaki grafiği göz önüne alarak Mars gezegenini düşündüğümüzde bilim adamları için Mars gezegeninin pozitif bölgelerde bulunma olasılığının sanatçılar için aynı bölgede bulunma olasılığından daha fazla olduğu ortaya çıkmaktadır. Gagoli'nin yaptığı araştırmalarda burçlarla mesleklerin arasındaki ilişkiyi bulmaya çalışmıştır. Fakat yaptığı araştırmaların hiçbirisinde burçlarla meslekler arasında bir anlamlı ilişki bulamamıştır.
Aynı gezegenin birden fazla meslek için Gagolin'in pozitif bölgesinde önemli derecede belirgin, belirgin bulunduğu anlaşılmaktadır. Gezegen konumlarının birbirleriyle olan pozisyonları kişiliğe etki etmekte ve kişilik de mesleği belirlemektedir. Gogolin, bağlantının gerçekte meslekle değil kişilikle olduğunu göstermiştir. Bu nedenle gezegen etkisi yalnızca seçkinlerine değil, belirli bir kişilik tarafından karakterize edilen bir mesleğin tamamına uygulanmalıdır. Astrologlar yaptıkları yorumlarda bu bilgiyi kullandıkları takdirde önemli bir bilimsel gerçeği atlamamış olacaklardır. Bilim, bilim adamlarının inançları temelinde değil, bu bilimin yıllar içinde gözlem ve deney testlerine dayanan yönleri üzerine inşa edilerek ilerleme kaydeder. Doğum saatinizi tam olaraktan bilmiyorsanız veya yanlış biliyorsanız bu videoda anlatılan bilgileri kullanamazsınız. Bu durumda yükselen burç, horoskoptaki akslar ile evler konusunda yorum yapılması anlamsızdır. Doğum saatinin bulunması ile ilgili videomuzda doğum saatini nasıl bulacağınız anlatılmıştır. İstatistik çalışmaların içeriği astrolojide istatistik bilimi kullanımı videomuzda ve detaylı olarak da Bega Astroloji'de verilen astrolojide istatistik kullanımı ve bilimsel astroloji derslerinde anlatılmaktadır. Kaderiniz mizacınızda, kişilik tipinizde mi gizli sorusunu cevaplayan videomuz ile bu videomuz birbirini tamamlamaktadır. Bir sonraki videoda bilim dünyasının astroloji itirazları nelerdir? Astroloji bu eleştirilere nasıl cevap vermektedir? Bu soruların cevaplarını bulacaksınız. Bilgiyle ve sağlıkla kalmamız dileğiyle.